Evet. Başarılı otobüsümüzün sonunda yürümeyi başarabildik. Koşuyoruz. Koşmaya da devam edeceğiz. Stüdyo Dragos'a gidiyoruz. Rock'n'roll için gidiyoruz. Daima müzik, daima müzik. Kanka sonunda yetiştik.
Aynen. Ama hala yolumuz var. Saat kaç hemen bakıyoruz.
Saat kardeşim 5 dakika var, ben az önce baktım.
Eren arayıp meşgule attı. Evet. 55 5 dakikamız var. Geldik amına koyayım. Çatlamayın.
Amına koyayım ya. Ulan herkesten önce biz gideriz. Amına koyayım bugün biz geç gidiyoruz ya.
Amına koyduğumun trafiği.
Anasını siktimin otobüsü, anasını siktimin otobüs. Şoförcüleri bizim öyle yolun ortasına sik gibi bırakıp gidiyorlar. Öyle koştura koştura gitarımın sapı kırılıyordu lan az daha. Amına koyarım ben böyle işini ha.
Al gitarını lan.
Ver lan gitarımı.
Karşıya geç kardeşim.
Karşım geçiyorum.
Oh. Müziğe devam.
Sonunda
Bırakmayın, müziği bırakmayın.
her zaman müzikte kalın. Çok şükür, Allah'a şükür. Allah'a şükürler olsun. Stüdyoya gelebildik. Evet. Stüdyodayız. Koşuyoruz. Ve sikim sonik olan merdivenleri böyle çıkıyoruz.
Puding, puding.
Ve mallıklarımıza devam etmekte yol alıyoruz. Kardeşim, bugün parçalarımızda çalacağımız parçalarda ne var bakayım? Söyle bakayım.
Bugün şans var.
Başka?
Kurban yalan dostum.
Başka? Metallica One For on the Band House.
Metallica, aynen. The Devil Comes çalarız.
Olur.
Yaparız yani, kafayı ver.
Bugünlük de stüdyoya gelmekte yolumuz son bulmuştur. İyi günler, iyi seyirler. Part 2 ile devam ederiz.
Günün sonuna uyanan dostum bana dostum.
Bay bay. Hadi.
Alistan yok oğlum bugün. Beraberiz.
Bu gördüğünüz Mert Nurovic.
Sefa? Sefa gelecek.
Bu Eren Bozdoğan.
Gelmedi mi Sefa?
Videomuzun son saatlerindeyiz. Sigara içişlerindeyiz. Artık part 2 bitmek üzere.
Aga gelmedi mi Sefa?
Hadi bay bay.